أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretül Hakka yirmi beşinci ayet-i celilenin tefsirinden devam ediyoruz. وَلَمَّا ذَكَرَ حَالَ السُّعَدَاء, suada ehli saadet, mutluluk ehlinin halini zikredin et, et, ettikten sonra akabe, onun peşine zikri hal eşkiya, eşkiya ehli şakavetinin halini zikretmekle fekale subhanehu ve emma men utiye kitabe bişimali, ey ve emma men utiye, utiye utiye verilmiş kitabı kitabı bişimali, sol eliyle verilmiş. Ve hadi alametü şakaveti vel husran. Ha, kitabın sol eliyle verilen, ha, bu neyin alametidir? Şakavet. Yani bu adam ehli şakavet, ehli azap olacak, ehli husrandır nauzubillah. Ha, feyekulu, o diyecek, sol eliyle kitabı verilen yekulu diyecek, ya leyteni lem ute kitabiye. Hasan bak, ya leyteni lem ute kitabiye, keşke bana kitabım verilmeseydi. Lem utiye, bana, bana verilmez kitabiye, kitabım bana verilmeseydi. Feyekulu izâ ra'a, gördüğünde de kabâiha amali, kötü ameller, kötü amelleri. Ha, kötü amellerinden birisine işte derse önem vermek. Ders anlatılıyor. O, o bunlar hep yazılıyor ha. Ha hiç ya demeyin ki haşa Allah gafildir, Allah unutuyor. Hepsi yazılıyor, hepsi yazılıyor. Kötü amellerini görünce ya ne diyor? Ya leyteni lem u'ta kitabi. Keşke kitabım bana verilmeseydi. Keşke bu kitap bana verilmeseydi. Kâlel müfessirun ve zâlike, niye bunu temenni ediyor? Lima yahsul lehu, çünkü ona hasıl olacak minel haceli, ha, utanmak, vel iftidah, rezil, rezil olmak, mahcup oluyor, rezil oluyor. Yani bu kadar insanların içinde kitabı sol, dosyası sol eline veriliyor. Yani o kayıp etme alametidir. Evet, mahcubiyet oluyor. Feyetemenne inde izin, o zaman temenni ediyor ennehu lem yu'te kitabı amali. Ona amel kitaplarının verilmemesini temenni ediyor. Ve yendemu eşedden nedem. Çok da pişman oluyor. Ama artık pişmanlık fayda vermiyor. Ha. Ya leyteni lem ute kitap, keşke bana kitap verilmese ve lem edri, bilmeseydim ma hisabi, hesabım ne olduğunu bilmeseydim. Ey ve lem arif, ha, bilmeseydim izame hisabi, ha, ve şiddete ve şiddetehu, o hesabımın bu nasıl büyük olduğunu ve şiddetli olduğunu keşke bilmeseydim. Vel istifhamu littazim ve ma hesab, benim hesabım ne? Bu hesabım nasıl, ne kadar da önemli bir hesabım varmış. Nasıl da bir hesaba çekileceğim. Hani keşke onu bilmeseydim. Ya leyteha kânetil kadiyete. Bak.
Ölüm. Ya leytet mevtetel ula. Ha, o keşke o ölüm ki elleti muttuha fi dünya, dünyada öldüğüm ölüm var ya, kanet olsaydı el kati'ate li hayati, hayatımı kesseydi. Yani felem ub'as ba'daha. Ha, keşke o dünyadaki ölüm tamamen bitirseydi benim işimi. Ya ondan sonra diriltmese, diriltilmeseydim. Ve lem muazab azap edilmeseydim. Ya kâle Katade, İmam Katade temennel mevte, ölümü temenni etmiş ve lem yekun şey'un indehu, halbuki o ölümü temenni ediyor, halbuki ve lem yekun şey'un indehu ekreh minel mevt. Halbuki normalde mevtten, yani ölümden daha mesela yani nefret ettiği bir şey yok. Ölüm en, insan çok daha ölümden kaçıyor ama o ölümünü talep ediyor. Niye? لِأَنَّهُ رَأَى, çünkü görüyor tilkel halete, o halet ki içinde olduğu halet eşne'e, daha çirkin ve emerre, daha acı mimma zâkahu minel mevt. O tattığı ölümden daha acı olduğunu gördüğü için ölümünü temenni ediyor. Ma agna anni mali. O öyle diyecek. Kitabı sol elle verilen, benim malım bana bir fayda vermedi. Ey ma nefa'ani mali. Ben malım ki ellezi cemaatu, cem ettiğim malım bana fayda vermedi. Ve la defa'ani min azabillahi şey'en. Allah'ın azabından benden Allah'ın azabını benden def etmedi. Heleke anni sultani, ey zale anni mulki ve sultani. Ha, ya benim o kadar malım vardı, bugün azap olacağım. Hiç malımın bir mesela faydasını görmedim. Heleke anni sultani, zale anni mulki ve sultani ve nesebi ve cahi. Bak o mülküm, dünyadaki o mülküm, mülk yani o yetki, o saltanatım, o nesebim, bak ve cahi, makamım, fela mu'ine ve la mucire, ne benim, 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 benim yardımım var, ne mucir benim koruyanım var, ve la sadike, ne dostum, ve la nasir, ne yardımcım. Huzuhu fegullu. Allah. Ha, Allah Azze ve Celle o zebanilere emrediyor. Onu yakalayın, yakalayın, fegullu, kelepçeleyin. Allah. Ey yekulu Teala zebaniyeti cehennem, cehennem zamanı. Huzu, tutun, yakalayın hadel mücrimel esim. Bu kabahatli, günahkar, Allah'tan korkmaz. Ha, Allah'ın hesabını yapmaz, istediğini yapar. Ha, feşuddu, onu bağlayın bil aglal. Ha, zincirlerle, kelepçelerle. Kâle Kurtubi feyebtediru, ona koşacak. Mi'etu elfi melek, yüz bin melek ona doğru koşacak. Sümme tücma'u yedu ila unuki, eli mesela boynuyla cem edilecek, yani eli boynuna bağlayacak, bağlanacak. Fedâlike kavlu teâlâ fegulluhu. İşte gullu odur yani. He, elleri boynuna, boynuna bağlanacak, kelepçelenecek. Sümmel cehime sallu. Yani yani sallul cehime sallu. Ha. Ha, onu cehenneme e, sümme edhilu en nârel azim. Sallu. Sallu. Onu O büyük ateşe atın. El müteeccidete, müteeccicete, o alevlenen, değil mi? Onu o ne söyle şiddetli alevli, alevlenen olan cehenneme onu atın. Liyasla, ha ta ki ne söyle e, e, ya ne söyle he? Harra, onun har, hararetini, onun, evet, onun o sıcaklığını görsün. Yasla yani o o hararetine hararetiyle ne söyle e, azaplansın, yani yansın. Ha. Evet. E, hararetin azap görsün.
Ateşi artsın.
Evet. Hı?
Ateşi artsın. Yansın.
Sümme fi silsiletin, bir silsile, bir zincir ki zer'uha seb'une ziral. Onun zer'uha yani onun ölçüsü ha, o zira.
Uzunluğu.
Hı?
Uzunluğu.
Hı. Seb'une zira. Yani zer yani onun ölçüsü yetmiş zira. Fesluku, onu dahil edin. Fesluku dahil hu, o zinciri. Ha. Ey edhiluhu, onu dahil edin fi silsiletin hadidetin. Ha. Onu dahil edin demir zincire. Tuluha seb'une zira'an. yetmiş zira uzunluğunda demir e, zincire onu e, dahil edin. Kale İbn Abbas bi zira'il melek. Ha. Ya zira melekin zirayla. Yani Allah bilir ne kadar tedhulul. Ha nasıl onu zincirleyin, zincire dahil edin. Tedhulu silsiletu. O zincir dahil olacak min duburihi. Ha mesela duburundan aşağıdan dahil edilecek. Tudhalu veyahut silsile min duburi ve tuhrac min min halqi. Ha. Tudhalu dahil o silsile zincir min duburi ve tuhrac çıkartılacak min halqi boğazından. Sümme yücme'u beyne nasiyeti, nasiyeti ve kademeyhi. Ha, onun nasiye perçemiyle kademi arasına cemile o zincirle bağlanacak, ayaklarıyla başı ve silsiletu e, silsile nedir? Zincir hilakun halkalardır. Muntazimetun düzülü, birbirine düzülmüş halkalar. Kullu halkati mine fi halka. Her bir halka halkanın içinde. Bu onun içinde, bu halkalar. Ondan sonra e, yulafu biha, onunla sarılacak. O zincir hatta la yastati hiraken. O zincirle sarılacak ki la yastati'a güç yap, güç getirmedi hirake hareket. Kendini ha, hareket edemiyor. Hiç kendini oynatamayacak. وَلَمَّا بَيَّنَ الْعَذَابَ الشَّدِيدِ بَيَّنَ سَبَبَهُ. İşte bu azab-ı şedid beyan etti. Bunun sebebini de beyan etti. Niçin bu ne söyle bu bu ağır işkenceyle işkence? Fekale subhanehu innehu, yani Mesela cümle müstenife. Cevap sual mukadder. Niye bu, bu ağır azaplı azap? Çünkü innehu kâne la yu'minu billahil azim. Kâne la yusaddiku bi vahdaniyetillahi ve azameti. Allah'ın varlığına, birliğine ve azametine inanmıyordu. Kâle fil bahr bede'e başladı Allah azze ve celle bi akva esbabı tazibi. Ha, onun tazib sebeplerinin en kuvvetlisi ve ve küfru billah. Allah'a inkarı. Ve ve ta'lilun müstenifun. Müsteniftir yani veya müstenif. Ta'lilun müstenif. Cümle müstenifedir. Müstenife. Ta'lilun müstenifun. Yani nasıl cevap sual mukadder kenne kailen kal. Sanki birisi orada dedi. Lime yuazzebu hadel azabel beligh. Niye bu nasıl beligh yani bu şiddet azabla azaplanacak? Feucibe cevaben innehu kâne la yu'minu billah. Çünkü Allah'a iman etmiyordu. Ve la yahuddu. Bak insanları teşvik etmiyor ala ta'am miskin. Miskinlere nasıl fakirleri yedirmeye teşvik etmiyor. Teşvik etmiyor. Bak teşvik etmemek de büyük bir azap bak. Ha, fakirlere, yetimlere, insanları teşvik etmiyor değil. Yani kendisi de yapmıyor başkaları. Ve la yahussu nefse ve la ha kendisini de teşvik etmiyor. Ve la gayri başkasını ala it'am miskin. Ha, fakirlere yedirmeye. Kâlel müfessirun ha zikru zekere ne söyle. Zükirel haddu dunel fiil. Ha, niye had zikredilmiş? Fiil yani kendisi yedirmiyor demiyor, başkalarını teşvik etmiyor diyor. Bak zükirel haddu dune fiil littembih ala enne tarikel haddi bihadil menzile. Yani teşvik etmeyen böyledir. Fekeyfe bitarikil ihsan ve sadaka. Ya yani bir ihsan ve sadakayı terk eden ne olacak? Teşvik etmese bu azap olacak. Yapmamaz, yapmamak daha ağırdır değil mi? Haydi haydi yapma. Ya feleyse lehu'l yevme hahuna hamimun. Yoktur ona el yevme o günde hahuna işte kıyamet günü hamim hamim leyse lehu fil ahireti sadik. Sadik yedfa yani ona acıyan, onun samimi dostu yok. O azabı ondan def eder. Li'ennel estika yetehaşunehu. Çünkü dostlar ondan uzaklaşacak. Ve yefirûne min. Onu, onu yalnız bırakacaklar. Ondan bakıyorlar ki bunlar zincirlere takılıyor, kelepçelendi. Herkes kaçıyor yani. Ve la taamun leyse lehu yevme hauna hamim ve la taam yok, yiyeceği yok illa min gislin, nauzubillah. Leyse lehu taamun yiyeceği yok illa sadidu ehlin nar. Ehl-i nar sadid sadid ellezî yesilu min cerahatim. Onların yaralarından ya akan o kan, irin, ha, o su, nauzubillah çok kötü kokuyor. La ye'kulu onu yemez illel hatiun. La ye'kulu illel asimun el mücrimun. Ya o günahkarlar, kabahatli el murtekibune lil hataya vel asam. Hata ve günahları yapıyor, aldırmadan yapıyorlar. Kâlel mufassirun el hatun cemu hatı. Hatı nedir? Ve vellezî yeteammedu zembe.
Kasıtlı günah yapan. Vel muhti kimdir? Ellezî yef'alu şey'e hatan. Yanılarak dune kastin. Bak. Hatı ellezî yeteammedul zenbe. Yani günahı kasıtlı yapıyor bile bile. Muhti ellezî yef'alu şey'e hatan. Hatan yani dune kasıtsız. Yani yanılarak. وَلِهَذَا قَالَ الْخَاطِئُونَ وَلَمْ يَقُلْ مُخْطِئُونَ. Bak. Hatı yani günahı şöyle kasıtlı yapanlar. Ha, muhti yanılarak yapanlar.
Yanılarak.
وَلَمَّا ذَكَرَ أَحْوَالَ السُّعَدَاء مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ ثُمَّ أَحْوَالَ الْأَشْقَى مِنْ أَهْلِ النَّارِ خَتَمَ الْكَلَامَ بِتَعْظِيمِ الْقُرْآنِ. O ahval-i suada ki ehli cennet onları zikretti. Onlar ahval-i aşkı ehli narı hatemel kelam bi ta'zimil Kur'an fekale subhanahu fela uqsimu bima tubsirun ve ma la tubsirun. Ya büyük bir kasem. Yani la la tekidir. Yani yemin olsun. Gördüğünüz görmediğiniz. Gördüğünüz şeyler yani zahiri alem. Görmediğiniz ki nasıl melekut alemi ne yemin olsun. E fe uksim bil müşahadat vel mağibat. Bak. Görünen ve görünmeyen şeyler. Uksimu bima teravne ve ma la teravne. Bak. Mimma huve gördüğünüz ve mimma huve vakın tahtel absar. Görmedi he?
Böyle gördüğünü
Mimma mimma huve vakın tahtel gördüğünüz ve ma gâbe ve hafiye anil enzar. Ha, bir de görmediğiniz yani nazarlarınızdan gizli olan, gayb olan. Ve la fi kavli fel uksimu li tekidil kasem ve leyset nafiyeten ha. Yani yemin içmiyorum değil. Yemin olsun yani la tekiddir yani. Kâlel İmam el-Fakhr vel ayetu tedullu alel umum ve şumul. Bak ya ayet li'enneha çünkü ayet la tehrucu an kısmeyn iki mubsar ve gayr mubsar. Yani kainat iki kısımdır. Ha yani bir görünen bir görünen. Feşemeletil halika ve halka. Ha hatta, hatta Allah Azze ve Celle'ye de şamil geliyor. Çünkü o görünmeyen değil mi? Ve dünya ve ahiret. Var olup görünmeyen, görünen ve görünen. Dünya ve ahiret. Vel ecsame ve ervah. Cisimlere de şamil, ruhlara. Vel insa vel cinne. Ve ni'ame zahirete vel batinete. Hepsine şamil geliyor. Demek bütün kainatı, ka kainata Allah yemin içiyor. Varlıklara yemin içiyor. Kâle Katade huve âmun fi cemî mahlukâti celle ve ala. Ha, bütün mahluklara. İmam Fakhr'e göre amdır Halik ve mahluka. Ama İmam Katade'ye göre mahluk, sade mahluk celle ve ala. Mahlukati. Ve kâle ata ma tubsirûne min âsâril kudre ve ma la tubsirûne min esrâril kudre. Ha, ha. Asar göz göre. O görmediğiniz o sırlar. Ha, evet, ilahi kudretin sırları. Bu da biraz daha tahsis etmiştir. Hani ya yemin olsun ki innehu Kur'an la kavlu rasulun kerim. Değerli bir Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın yanında çok değerli, çok kıymetli bir zatın sözüdür. Ha, inne hadel Kur'an azim le kelamur Rahman. Rahman'ın sözüdür. Yetlu onu okuyor ve yakra okuyor. Resulun kerimun. Ha, değil mi? Onu Resul-i Kerim okuyor. Huve Muhammed aleyhissalatu ve teslim. Ha.
Yetlu ve yekra'u Rasulun kerimun ve Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Kâlel Kurtubi ve Resulü huna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ha. Ve nusibel kavlu ileyh, onun kavlidir. Halbuki Allah'ın kavlidir. Li'ennehu talihi. Çünkü o onu okuyor. Talihi. Onu okuyor ve mubelligu anillahi teala. Allah'tan bize ulaştırıyor. Ve ma huve bi kavli şair. Leysel Kur'anu kelame şairin. Kelam-ı şair değil kema tezamun. Siz iddia ettiğiniz gibi. Li'ennehu çünkü çünkü Kur'an Kur'an mubayyin li evzan şiir kulliya. Yani bütün şiirinin şiirlerin vezinlerine mubayindir. Yani terstir. Yani Kur'an şiir, şiirlerin belli vezinleri var. Onlara uymuyor. Feleyse şiiren ve la nesren. Kur'an'a şiir de denilmez, nesir de denilmez. Şiir düzülen belli bir vezinde olan nesir, nesir de mahluklar tarafından düzülen mesela e, kelam ama şiir olmayan, vezinsiz olan. <laughs> Ha. Kur'an ne şiirdir ne nesirdir. Kalilen ma tu'minun, ey kalil ma tu'minun bihadel Kur'an. Siz bu Kur'an'a az inanıyorsunuz. Yani inan inandıklardan sonra inananlar azdır yani ha. Yani kâle mukatil yani bir kalil ennehum ha la yusaddikuna bi ennel Kur'ane minallah. Yani bir mana la yu'minuna bi ha siz yani orada müşriklere e, hitap. Yani siz az inanıyorsunuz yani inanmıyorsunuz demek ha. Vel Arab tekulu kallama yatina. Bu adam az bize gelmiyor yani yuriduna la yatina, gelmiyor demek yani. Ya az yapıyor yani demek yapmıyor yani. Siz iman et, az iman etmiyorsunuz demek yani. Ve la bi kavli kahin. Ha. Leyse ne söyle huve Kur'an bi kavli kahinin. Kahin ki işte o ne söyle yedda'i marifetel gayb ha. O kahin ki iddia ediyor gaybı tanımayı, işte o falcılar değil mi? Büyücüler. لأن القرآن يغاير بأسلوب سجع الكهان. Ha, Kur'an üslubuyla o kahinlerin secine, kahinlerin okuduğu bazı seceler var. Ha, Kur'an üslubuyla ona mubayindir. Hiç ona uymaz. Ha, ondan uzaktır. Kalilen ma tezekkerun. Siz az nasıl düşünüyorsunuz, az ibret alıyorsunuz, almıyorsunuz yani. Ey kallema tetezekkerun ve tettaizun. Az düşünüyorsunuz, az öğüt alıyorsunuz. Ee, yani almıyorsunuz demek ya. Ee, mesela e, e, istersen orada duralım. Kur'an tenzil orada duralım. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.